Yok Aysel ablacığım, valla kusura bakma. Biliyorsun sen benim eşim hastanede çalışıyor. Hem de laboratuvar bölümünde höh yani. Ben yirmi gündür eve almıyorum. Adam her gün geliyor, bir şansını deniyor. Ben kapının arkasına zinciri takmışım. Açmıyorum yani. İnan ki akıbetini eşten dosttan öğrenirim. Saç sakal birbirine girmiş diyorlar. Ben ona kapıyı açmıyorum. Ben çocuklarımı sokakta bulmadım. Değil eşim, babam gelse bu kapıyı açmam bu saatten sonra, yok. Dün akşam yine geldi. Ya dedi çoluk çocuğa para bırakayım bari dedi. Yok dedim, mikropludur, para olmaz dedim. Kartını at dedim. O kapının arasından kartını attı. Ben de kaş cımbızıyla aldım. Onu bir gece sirkeye yatırdım. Sabahleyin gittim bankamatiğe para çekeyim diye. Bozulmuş kart meğer. Yeni kartı karbonata mı yatırsam acaba kuru kuru? Yo, kapıdasın mapıdasın ben anlamam vallahi. Hem senin işin A V M'de çalışıyor, daha fena. Bu evden çıkmam. Bu eve de kimseyi almam. Yo, komşuluk ölsün ablacığım. Biz öleceğimize komşuluk ölsün ya. Eğer ölmez sağ kalırsak valla korona gittikten sonra görüşürüz yani. Eğer illa gitmek istiyorsanız kaynanamlara falan gidin yani. He, yaz bana arada. Görüşürüz.